İhtiyaca göre işte zaman zaman bunlar dört kişidir, yedi kişidir, on üç kişidir, otuz kişidir. Ama yapı bellidir. Bu sağlık ocağı ne iş yapar? En basit özetiyle şu. O mahallin, o mahallenin, o köyün toplam sağlığından sorumlu. Toplam sağlık dediğimiz mesele ne? Toplam sağlık şu. Bir insanın hastalanmaması en iyi tedavidir.
Koruyucu hekimlik.
Sağlığını korumak, koruyucu hekimlik. Bunun için ne yapmak lazım? Örneğin çocuklarda aşılama yapmak lazım. Çocuğu aşılamakla yetmez. Anne gebe kaldığında gebenin takibini yapmak, sağlıklı bir gebelik geçirmesini sağlamak lazım. Bu da yetmez. Gebelikten önce gebe, yani çocuk sahibi olmayı düşünen annenin nelere dikkat etmesi gerektiğini ve gebeliğin hangi şartlarda gerçekleşmesi, nasıl sürdürülmesi gerektiğini birilerinin düşünmesi lazım. Bunu anne bilir mi? Bilmez. Gebe olduğunda onu takip etmeyi kimse bilmezse bilir mi? Bilmez. Bununla ilgili olarak şöyle bir e, ekip anlayışı var. Bir doktor kontrol ediyor, oranın sorumlu hekimi oluyor. Mahalleleri bölüşüyorlar. Mahallelerde düzenli ziyaret yapıyorlar. Evlerin kapısını çalıyorlar. Diyorlar ki bu evde yeni evli çift var mı? Yeni evli çift varsa hemen bir formu var onun. Çıkıyor diyor ki yeni evli çiftseniz bebek sahibi olmayı düşündüğünüzde düşünüyor musunuz? Diyor ki henüz düşünmüyoruz. O zaman gebelikten korunma konusunda etkin, çağdaş tıbbi yöntemleri anlatıyor bir kere. Düşünüyorsa, düşünmüyorsa bile düşündüğünde mutlaka bize haber ver diyor. Eğer gebe kalmaya karar verirse, işte örneğin gebelik sırasında diyelim bilinçsiz bir ilaç kullanımı sakat doğuma sebebiyet verir. Bu yüzden diyor anne olmayı düşündüğünde haberimiz olsun diyecek ki ona aman bak şu ilaçları kullanma şu kadar süre boyunca, işte e, örneğin sigara içmeyi bırak, folik asit verecek belki doksan kuruşluk bir ilaç ama ceninin anne karnındaki ilk bir buçuk aydaki kanlanması ömür boyunca sağlığını etki ediyor. Böyle bir anlayış. Ve bunun sonucunda gebelik gerçekleşiyor. Önce tersten başa gittik, şimdi gidiyoruz. Bu sefer gebeyi takip ediyorlar her ay ve sonunda doğru doğru hekime yönlendiriyorlar. Doğru hastanede sağlıklı bir doğum yapıyor. Bebek doğuyor. Sen eve gidiyorsun, kapıyı bir daha çalıyorlar. Hmm. Topuğundan kan alıyor. Neden? Fenilketonüri diye topuktan alınan kanla hemen tespit edilebilecek. Hemen tespit edilirse çok yıkıcı, yani tespit edilmez de çocuk normal anne sütüyle bile beslense P K U'lu fenilketonuri çocuk geri zekalı olabilir örneğin. Ona özel bir diyet verilmesi lazım falan. Bunu alıyor, Ankara'daki sahada tahlilini yaptırıyor. Kağıda bir damla kan alırlar.
Hı hı.
Bizi izleyen anneler biliyordur.
Bir, evet.
Hepimizin de başına geldi.
Babalar da biliyordur canım.
Babalar da biliyordur.
<laughs>
Ona bakıyor. Sonra aşısı, işte bu çocuğun çiçek aşısı, verem aşısı, takibi falan falan. İnanır mısınız?
Nusret Fişek'in kurguladığı ve önemli dönem, önemli hizmetler vermiş. Anneye çocuğun altına almayı öğretirler. Anneye çocuğun altında pişik olmaması için ne yapması gerektiğini öğretirler. Pişik varsa ne yapması gerektiğini öğretirler. Böyle bir anlayış.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani bu tabii şimdi iki tip şey oldu. Hani modern aileler için, geliri yüksek aileler için, eğitimli anneler için belki çok anlam ifade etmiyor ama Türkiye'nin yüzde sekseni gerçekten yoksul. Ben biliyorum, ben de doğuluyum. Yani oradaki insanların hep anadan kalma yöntemlerle bu gider ama eskiden köylük yerlerde böyle bir gelenek paylaşımı vardı. Şimdi bu hızlı kentleşmeyle o köylük yerdeki insanlar geldiğinde tamamıyla sahipsiz, şeysiz, yani kadın sıfırlamış bilgisini. Onun için bu tip bir hizmetin özellikle yoksul insanlarımız için, yoksul kardeşlerimiz için çok önemi var. Fakir yavrularımız için çok önemi var. Yani o çocuğun altının nasıl alınacağını eskiden anne anneye öğretirdi. Ama artık öyle bir çekirdek aileye döndü ki bu vahşi kapitalizm, yani aile bağlarını da kopardı, hemşeri bağlarını kopardı, akraba bağlarını kopardı. İşte bu boşlukları dolduran cumhuriyet kurumlarıydı. Artı bir de neydi? Oraya bir doktor gönderiyorsunuz, bir öğretmen gönderiyorsunuz ve toplumdaki aydınlanmayı sağlamaya çalışıyorsunuz. Yani baktığınızda tamam belki İstanbul'da yani Sarıyer'deki bir sağlık ocağının mantığıyla ama Ağrı'nın bir ilçesinde, Vartos'undaki sağlık ocağının mantığı birbirinden çok ayrıydı. Yani onun için çok önemliydi. Bir de o ocak mantığı, o kamu hizmeti mantığı, o sosyal devlet mantığının yerini sanıyorum ki aile hekimliği biraz daha böyle performansa dayalı sistem, hastadan para kazanma şekline dönüştürdü galiba.
Aynen öyle. Oraya bağlarken bir cümle eksik kalan bir şey söyleyeyim. Zili çalarlar, gelir sana bir tane tüp verir. Ne olacak bu tüp? Çeşmeden su doldur. Ne yapacaksın sen benim çe- Klorunu ölçeceğim. Eğer klorda eksiklik varsa belediyeye ihbarda bulunuyor. Mahalledeki işte havadaki e, hava kirliliği, bazı yerlere sis çöker hava. Telefon açarlar, ıvzı sahadan ölçüm cihazı isterler. Mahallenin havasının. Mahallede ortak çeşmeler vardır. O ortak çeşmedeki işte mikrobiyal analizi yaparlar. Sağlık ocağı böyle. Bunlara rağmen elbette insanlar hasta olur. Doktora gelir ve bu doktor rutin kontrollerin dışında hasta olduysa ilaç da yazardı. Şimdi bugünkü sistem, ha bir de bu doktorun bir tanesi bir gün ebe, bir de ebe yalnız gitmez mesela, ebelerle birlikte üç ebe bir doktor. Doktor genelde caddede olur, ebe eve gider, e, gebe kadın varsa doktoru çağırır. Bir de yani öyle bir durum.
Çok güzel.
Dok- mesela ben eskiden sağlık ocağı yanındayım. Ben bunu son ve dejenere olmuş dönemlerine rastlamış olmama rağmen doktor bey nerede? Mahalleye çıktı ebe hanımlarla gebe takibine gitti. Doktor bey nerede? İşte su analizine götürdü. Şunu yaptı. Sıtma savaşa gitti. Yani işte sıtma savaş mücadelesi falan. Şimdi bu doktorlar yine var. Ama eskiden devlet memuru olan bu doktorlar artık kendileri açısından güvencesiz, devletin gözüyle de sözleşmeli personel haline geldiler.
Bunların her birine üç bin beş yüz tane, yerine göre üç bin ya da üç bin beş yüz tane e, hasta bağlandı. Daha doğrusu aslında sağlıklı bağlandı da bu doktorlar eskiden sağlıklıya da hizmet verirlerdi. Şimdi çakılı defans şeklinde sağlık ocağında hasta bekledikleri için otomatikman hasta bağlanmış oluyor. Yani hastalandırmadan o kendi önleyici sağlık meselesiyle ilgili sağlık ocaklarının bir işlevi, bir misyonu ortadan kaldırıldığı için aile sağlığı merkezlerinde artık hasta diyoruz aslında sağlıklı o insanlar.
Önleyici sağlık.
Doktorlar bir kez hepsi birbirine eşit. Hepsi yerlerinde bulunuyorlar. Kimse gebe takibine gitmiyor. Kimse işte sudaki kloru ölçmüyor. Kimse aşı takibine gitmiyor falan falan. Ne yapıyorlar? Hepsi birbirine rakip, işin kötüsü. Kendileri güvencesizler, sözleşmeleri fes olabilir. üç bin tane hastayı bağladılar buna. Kural şu: dört bin beş yüze kadar çıkabilirsin. Biz sana hasta başına işte önce bir dolardı, sonra bir buçuk liraya denk geldi. Şimdi başka başka şeyler. Biz sana hasta başına şu kadar tahlil parası veririz. Şu kadar e, muayene ücreti parası veririz. Şu kadar e, daha doğrusu devletin binalarında da ücretsiz oturursun. En mükemmel şartları sağlayan, benim işimi bilen aile hekimi yedi bin lira bile alabilir. Ve Sağlık Bakanı çıktı, iki bin lira alan doktora yedi bin lira veriyoruz dedi. Oysa doğru değildi veya bir geçiş dönemi, bir reklam kampanyasının ürünüydü. Çünkü doktora şunu öngörüyor. üç bin tane hastam var ya, kardeşim çalış, müşteri memnuniyeti yarat. Buradaki müşteriyi bilerek kullanıyorum. Hasta memnuniyeti, hasta hakkından bahsedilmez. dört bin beş yüz hastaya çık diyor. O zaman yedi bin liralara çıkarsın. Nasıl çıkacağım? Bu hasta şimdi bir başka aile hekimine bağlı değil mi? Evet. E, onun hastasını çal. Hı hı. Doktorlar birbirinin rakibi. Bileşik kap, biri öbüründen hasta çekiyor. Eskiden doktor şöyle biridir. Bakın e, doktor dediğiniz kişi yapısı gereği aldığı eğitim ve bir öğretici ve bir otorite sağlaması gereken bir adamdır doktor hastasına karşı. Şefkatli olmak zorunda ama hasta doktora güvenmeli, inanmalı ve belli ölçülerde de ya benim doktorum kendi bildiğini yapar. Çünkü sağlık alanı şöyle bir alandır. Hani marketten ürün seçer gibi ilaç alamazsınız. Sizin adınıza birisi karar verecek, bir başka profesyonel de tamamlayıcı bir hizmet sağlayacak orada. Siz doktora giderseniz eskiden, şu bu örneği zaman zaman veriyorum. Derseniz ki benim dişim şişti, gittim komşumdan şu antibiyotiği aldım veya eczaneden gittim, eczacıdan antibiyotik istedim, bana bunu yaz. Şahane bir fırça yiyebilirdiniz orada. <laughs> Der ki doktor, kardeşim işte boğazın hastalandıysa orada bilmem kaç çeşit mikrop var. Ben onu bakacağım, biz bokuna, boşuna mı bu kadar yıl boyunca okuduk? Ve işe yarayacaksa vereceğim, yoksa bağışıklık olur falan filan, devletin parası senin sağlığın. Bundan korkardı insanlar. Şimdi akılcı antibiyotik kullanımı konusunda Türkiye baş aşağı gidiyor Hı. ve Sağlık Bakanlığı bu seneyi akılcı antibiyotik kullanımı konusunda bir seferberlik yılı ilan etti. Bunu boşuna yapmadı. Hastalar gidiyorlar şimdi.
Filancadan tavsiye bir antibiyotik veya oradan buradan temin etmiş, bana bunu yaz. Şimdi normalde
Bu ne zaman çok oluyor biliyor musun? Özellikle küçük çocuğu olanlar, çocuk hemen bir ateşlendiğinde annelerinde böyle yeni şey nesil annelerde de çok var bu. Hemen bir antibiyotik verme. Şimdi mesela doktorlar, iyi doktorlar benim gözümde antibiyotik çünkü hani çok kullanılmaması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Çocuğa antibiyotik yazmadığı zaman o doktordan memnun kalınmıyor. Bu sefer doktor maaşını hasta başına bir dolara bağlarsanız ne olacak? Anne geldi. Anne artık hasta değil, müşteri. Müşteri olduğu için de müşteri memnuniyeti herhalde en önemlidir. Amanda'nın otelinde müşteri her zaman haklıdır diye bir laf vardı biz küçükken. Ne yapacak? Antibiyotiği yazmaya başlayacak. Hem o nesil antibiyotikten zehirlenmiş olacak. Antibiyotiklerin çünkü kullandıkça etkisi çok azalıyor bildiğim kadarıyla. Tabii. İkincisi o çocuğun sağlığı için en iyi şey. Bir de antibiyotik parası ödemeye başlayacağız biz. Bir de bu koruyucu sağlık, yani önemli olan hastalıktan korumak zaten. Şimdi siz hastayı müşteri haline getirdiğinizde aslında bir yerde o adama zımnen şunu söylüyorsunuz. Umarım ki çok hastalanırlar. Yani performans olarak söylediğiniz şey bu. Ben tabii Türkiye'deki hekimlerin hiçbir zaman böyle bir şey düşünmeyeceğini, aldıkları eğitim kalitesi, o mesleği eki, etik, o Hipokrat yemininin bunlara engel olacağını düşünüyorum ama buna zorlayan kötü bir yönetim var. Bir de bu, ben hep söylüyorum, bu A K P'nin şey kadrosu, işte beyin takımı dedikleri kadrosu genelde Amerika'nın kötü okullarından mezundur. Yani Amerika'da da bu performans yönetimi, işte bu İngilizcesini söylemeyi sevmiyorum ama o performans management dedikleri kısım customer dedikleri kavram üzerine dayanır ve ona da o kelimeye de etimolojik olarak baktığınız aslında hizmet edilen anlamındadır. İşte bizimkiler sözlüğe bakmışlar, işte o sarı sayfalı sözlüklere customer müşteri, çevir bakalım müşteriye, oldu hasta müşteri. Tabii hasta bir de felsefede müşteri olunca artık o bir ilaç tüketim noktası, o bir işte röntgene götürülmesi gereken bir tüketim noktası, ultrasound'a gidilmesi gereken bir tüketim noktası haline gelince ve ben kişisel olarak şöyle bir endişeye cidden kapılıyorum. Bazen ben de doktora gittiğim zamanlar oluyor. Bana bir liste veriyor. Git işte şurada kan ver, şurada film çektir. Ya insan ister istemez şüpheleniyor. Acaba gerçekten ihtiyacım var mı diye. Bu olmayacağını tahmin ediyorum. Ben Türk hekimlerine gerçekten çok güveniyorum. Çünkü aldıkları eğitim gerçekten çok zor. Ve ben o Türk hekimlerinin verdiği meslekleri dışındaki mücadelede baktığımda çok ahlaklı bir grup olarak görüyorum. İstisnalar hiçbir zaman bunu bozmayacaktır. Ama yine benim içerisinde, ben de bir yurttaşım bu ülkede yaşayan, bu şüpheyi bırakmak kötü bir politik olduğunu gösteriyor. Bu arada hekimlerden konuşmuşken son dönemde bir hekime şiddet modası başladı. Yani eskiden kadına şiddeti konuşurduk, şimdi hekime şiddeti konuşmaya başladık ve bu B D P'li milletvekili Üçel, yani hekime saldırmış. Yani sebep ne olursa olsun, öykünün içeriğini bilmeden de bir şey söylemek istemiyorum ama sebep ne olursa olsun bir milletvekili bir hekime Bu şekilde fiziki saldırıda bulunamaz, bulunmamalıdır ve hemen her, her şekilde özür dilemelidir bu milletvekili. Diğer yerde de ben hastane acil servislerini görüyorum. Bir tarafta hastayı kurtarmaya çalışan hekimler var. Ve ben o hekimleri görüyorum gerçekten. Yani biz hastaneye ayda yılda bir işimiz düşüyor. Hele böyle acil servise en zor psikolojiyle gidiyoruz. O insanlar orada yaşıyor. Ve o insanlar o hastayı nasıl kurtaracağı konusunda eğitim almış insanlar. Ve orada ben bakıyorum işte bu cehalet, işte o, o yapanlara da inanılmaz kızıyorum. Orada o bayan doktorlara saldıranlar, bu nasıl bir cehalettir diyorum. Bu nasıl bir kindir, bu nasıl bir öfkedir? Ben bu hekim kardeşlerimize geçmiş olsun diyorum. Onların yaptığı hizmetin kalitesini, onların o kahramanlıklarını, toplum hizmetini bunlar gölgeleyemez. Bunu yapan insanlar sadece kendi insaniyet durumları, kendi insaniyet statüleriyle alakalı bir fikir verir diyorum. Aile hekimliği konusunda
Tabii son orada şunu söyleyeyim. Eskiden ekip arkadaşı olan bu kişiler, şimdi işte biraz önce tam söyleyeceğim sözü çok güzel açıkladın.
<laughs> estağfurullah, senin kadar olur mu Özgürcüğüm?
Şeyi, e, antibiyotiği yazmayan doktor kötü doktor oluyor.
Evet.
Yazan doktor iyi doktor. Kaydırı ondan oluyor, öbürüne götürüyor. Bu sefer mesleki etik bir yerde, e, ticari kaygılar veya sözleşmesini sürmesini düşünmek bir yerde. Senin anlattığın ifadenin tam karşılığı şu vukuundan beter. Hastanın içine bir kurt düşmüyor diyorsun. Hekimin aklına bir kurt düşmüyor görsün. Yani acaba ben bu kararı verirken bu hastayı kaybetmemek için fazla mı esnek davranıyorum sorusu bile o hekimin içi içini yemesini, hastanın hekime güveni ortadan kalkması sağlıyor.
Evet.
Zaten hep konuştuğumuz bir şey var. Ee, ilaçlarda bir plasebo etkisi dediğimiz bir şey var. Yani ilaç olmayan bir şeyi bile versen yüzde otuz tedavi etkisi gösteriyor.
Şu plasebo